Selamünaleyküm, aleyküm selam. Saçım yine kötü ama ne yapalım be. Bir kez de saçımız kötü olsun. Arkadaşlar şu an sessiz konuşabilirim size göre. Bayağı bir kutu açmıştım. Dur bir bakayım. 2-3 tane savaş kutusu açtım. Bir tane de büyük kutusu açtım. Tabii ki de burada değil. Adı neydi işte. Öyle bazılarından çıktı, bazılarından çıkmadı. Dedim şimdi hiç video ile uğraşmayayım dedim. O yüzden video çekemedim maalesef. O yüzden yani öbür açtığımda büyük kutudan şöyle Jacky geldi, göstereyim. Artık Jacky'm de var. Yok sen 6500 kupa oldun hala Jacky'in yok mu? Evet artık yani Jacky'm oldu, benim Jacky'm yoktu. Şu an neler eksik? Kupa yolu değil de normal olanlar. Rico eksik, Darryl, Penny, Piper, Frank, Bea, Nani, Mortis, Tara, Gene, Max, Mr. P, Sprout, Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber, Gale, Surge, Colette, Lou, bir de Colonel Ruffs. Bunlar eksik. 20 tane karakterim var tam tamına. Bull 567 kupa, Colt tam 500 kupa. Bibi 20 rütbe yaptım. Geri maalesef düşürdüm. 485 kupa. Edgar 18 rütbe 425 kupa. Nita 18 rütbe 421 kupa. Shelly 17 rütbe 407 kupa. Rosa az önce oynadım zaten. Brawl Pass'teki kademeyi açmak için. Hani jeton biriktiriyoruz ya, o zaman çok fazla uğraştım. Rosa ise 17 rütbe 380 kupa. Dynamike, bak Dynamike'la Rosa'nın arasında bir kupa fark var. Dynamike 5 seviyeymiş. 17 rütbe 379 kupa. Sonra Pam var 16 rütbe 353 kupa. 16 rütbe Byron 351 kupa. 16 rütbe Jessie 342 kupa. 15 rütbe Brock 336 kupa. 15 rütbe Carl 304 kupa. 15 rütbe El Primo 302 kupa. 15 rütbe bu 300 kupa. Tick 12 rütbe 204 kupa. 8 bit daha yeni almıştım. 6000 kupada. Onunla pek oynamadım. 11 rütbe 172 kupa 4 seviye. Poco 6 seviye yapmışım Poco'yu. 11 rütbe 166 kupa. Barley hiç oynamadım. 10 rütbe bile değil. 9 rütbe 123 kupa. Jacky 2 rütbe 17 kupa. Arkadaşlar şimdi mega kutu açılımımıza geçelim. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sinirleneceğim var ya, sinirlenince çıkıyormuş. Daha geçen elimi morarttım. Burada gözükmüyor. Gözükmez. Sinirlenince açakmışız. Şimdi buraya vuracağım. Ah, lanet olası, hemen karakter çık.
5 yazdı. Ne oldu? Sinirlenince olmuyormuş. Niye oldu böyle şimdi? Çıkmadı sinirlenince karakter. Düzelt ya. Şuna bak. Rezalet ya. Puh. Allah Allah. Hiçbir şey çıkmıyor. Lanet olsun var ya. Supercell'i kim yaptıysa ben onun ta dıt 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 dıt. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Sinirlenince demek çıkmıyormuş. Denemeyin. Benim gibi elinizi kırarsınız valla. Bir de ben yavaş yumruk atmıyorum. Bir de gittim tahtaya vurdum. El tamamen felç. Şu an görmelisiniz bak. Görüyor musun? Şurada bir morarlık var. Şöyle tutsam. Bak. Şurada. Aha, görüyorsunuzdur bakın. Gösteriyorum şu an. Burada işte arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı mega kutudan. Başka bir video ile görüşmek üzere. Bay bay.